Okuma parçası. Kefenden başka bir şey götürmüyor. İslam'ın müdafaası için haçlı ordularına karşı iman dolu göğsünü aziz bir fedakârlıkla siper eden büyük kumandan Salâhaddini Eyyubi, hayatının son dakikalarını yaşadığı ölüm döşeğinde şöyle bir ricada bulunmuştu. Bana uzunca bir değnek getirin. Başucunda bekleyenler bu isteğin manasını anlayamadı iseler de, isteğini yerine getirip uzunca bir değnek getirdiler. Bir zamanların birleşik haçlı ordularına kahramanca karşı koyan Salâhaddini Eyyubisi, yün yorganın altından güçlükle çıkarabildiği eliyle köşedeki dolaba işaret etti. Şurada benim kefenim saklı durmaktadır. Onu çıkarın ve bu sırığın ucuna takın. Merak ve heyecanla bu isteği de yerine getirdiler, kefeni sırığın ucuna taktılar. Ayak ucunda sırığın başında beyaz bir kefen dalgalandığını gören büyük kahraman, bu defa şu vasiyeti yaptı. Şimdi bu sırığı alıp Şam'ın bütün sokaklarını gezdirin ve her geçtiğiniz yerde şöyle seslenin. Ey ahali! Hükümdarımız Salâhaddini Eyyubi'yi bilirsiniz ya. İşte o, sahip olduğu bunca servet ve hazinelerin hepsini burada bırakıp gidiyor. Şu sırığın ucundaki iki arşınlık kefenden başka bir şey götüremiyor. O gün vefat eden büyük kumandanın arkasından halk hatimler okudu, dualar etti. Bunca servet ve ihtişamının hiçbirini ahirete götüremeyeceğini, iki arşın bezle pek veciz bir şekilde ilan eden aziz hükümdarları için gözyaşları döktü.